Hepinize merhaba. Sizden gelenler bölümünde çok istek geldi bu oyun için bana. There is no game. There is no game. Yani diyor ki bana oyun yok diyor. Hemen başlıyorum oyuna. Nasıl başlıyorum? Bana dil seç diyor. Bir, ben bu başta ben açıkça ben de ben söyleyeyim. Ben bu bayrağın ne bayrağı olduğunu bilmiyordum. Ama biliyorsunuz ki çok iyi konuştuğum voulez-vous avec moi, qu'est-ce que c'est, meke meke me qu'est-ce que c'est. Fransızmış meğersem. Neyse ben İngilizce seçiyorum. Herhalde Fransızlar yapmış. Biz neye alışız? Biz olduk olalı neye alışız? İngilizce en baştadır. Bu oyunda böyle yapmışlar. Demek ki büyük ihtimal Fransızlar yapmış oyunu. Hemen... Aa, şiş, şiş, şiş. Not a game by Kazimoto. Acaba burada Kamizoto, pardon. Kaz Kamizoto tarafından yapılmış bir oyun değil. Construx tarafından da yapılmamış muhtemelen diyor. Bunlar yapan firma adamlar. There is no game. Onu anladık. Oyun yok. Oyun yok olur mu ya? Bizim...
<clears throat> Hello, user.
<clears throat> Sana da hello.
I I have bad news.
Söyle bakalım ilk önce iyi haber.
Actually, there's no game.
Aa, gerçi oyun yok diyor.
So, I hope you're not too much disappointed.
Umarım hayal kırıklığına uğramamıştır. Önemli değil be oyun.
You can still watch T V, go outside, read a book, ask for a refund.
Televizyon izleyebilir. Dışarı gidebilirsin. Kalsın. Kalsın T Ş K. <clears throat> Refund yapabilirsin diyor ama bizde oyun bedava olduğu için refund.
Uh, no, no refund, that game is free. Uh, this is not a game.
This is not a game.
It has nothing to do with a game.
Anladık. Bir oyunla alakalı hiçbir şey yok diyor.
It's just a massive package of boredom.
Sıkıcılık, koskoca bir sıkıcılık paketi diyor. Bana da gele gele bu geldi. Sıkıcılık paketi geldi. Ama ne yapıyoruz?
There's nothing to do in here.
Burada yapacak hiçbir şey. In here. Tam bir cüce.
You can quit and leave me alone.
Dışarı çıkıp beni yalnız bırakabilirsin diyor.
Thank you.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Ah, ah, ilk şey buldum.
Goodbye.
Goodbye. Sa goodbye. Güle güle.
Oh, and please, do not touch the title. It's not quite dry yet.
Daha başlığa dokunma diyor. Daha kuruma. <laughs> Başlığa dokunma, daha kurumadı diyor.
Especially the letter O.
Aha, o tuşu hele, yani tuş değil. O, O harfi. Ah, düştü.
What have you done?
What have you done?
You've just ruined the title. Put it back.
Başlığı bozdun diyor.
Put the letter back.
Geri, geri koy. Koymayacağım.
Come on.
Ben böyle istediğime yazabiliyor mu?
Come on.
Yazamıyorum. Ama yazmam lazım. Bak buradan izi düşürsen burada Eren olacak.
Ah, never mind. I will fix it next time someone reloads the game. The, the non-game.
Aha, oyunmuş.
No game here.
Yakaladım. Vallahi yakaladım. No game here, yemezler.
No game.
E ben başka şey yapamıyor mu? E bunu geri takayım. Dagamadı. E E gari sana tıklayınca bir şey oluyor mu? Oluyor. Yukarıdan bir şey düşüyor. Aha, yer çekimi. Yukarıdan bırakınca daha hızlı düşer mi? Düşmez. O'yu ben istediğim yere atabiliyorum. Dur bakayım, şuradan atınca fizik. Ee. Ses geldi oyuna.
Seriously, are you going to break everything?
Gerçekten her şeyi kıracak mısın diyor.
Oh, no reason to use that icon, as you were on the point of leaving.
<laughs> Gideceğine göre artık bunu kullanmana gerek yok diyor.
Don't you?
Ya sana ne lan, kullanacağım.
That touched that.
Aha, adam boğdum resmen.
That, that was horrible.
<laughs> Çok güzel yapmışlar sesi kısınca.
I'm a voice, you know. And a speechless voice is like
Herif <laughs> boğuluyormuş ki. Aa, nasıl güldüm.
death.
Nasıl hoşuma gitti.
You're, you're trying to kill me.
Evet evet evet. Beni öldürmeye mi?
Okay then.
Beni öldürmeye mi çalışıyorsun diyor. Ah, oh.
As you love to click everywhere, what do you think about that? <laughs>
<laughs> Dur bakalım. Aa, kim gülüyor şimdi?
Stop it now!
Ha, stop it now. Pink. Oh.
I think we're good.
Aramız iyi.
Sorry, I had to use the sort of procedures, but I had to.
Böyle şeyleri sevmem, konuşmaları sevmem. Bana şimdi söylüyor yani pre, pre, predecessors, pre, procedures dediği şey.
Don't try to break that one, okay?
Kırmamaya çalış. Ha, tahta koymuş sesin önüne diyor, böyle tanıtımları senle yapmak istemez. Tanıtımda değil de şimdi tam olarak Türkçesi gelmedi aklıma. Vallahi şu an aha.
You're stubborn as a mule.
<laughs>
Call Superman for that one. <laughs> uh, just in case.
Süpermen'i çağır diyor.
A few kryptonite.
Aha, Krypton.
I know Superman does not exist, but as we're in a gear...
<laughs>
No, we're not.
Gerizekalı, Süpermen'i çağırırım diye Krypton koydu şeyin üstüne.
You're still there?
Oh. Oh. <laughs>
Yes, yes, go on. Destroy my life.
Devam et, hayatımı mahvetmişim.
What the mess. I hope you will clean the place before leaving.
Bir dakika dur. Umarım çıkmadan önce temizlersin burayı dedi. Bak burada ere oldu. Benim ne, nem nereye gitti? Philip.
Just what do you think you're doing, user?
Ne yaptığını düşün diyor. Yani yapmadan önce düşün diyor.
No!
Derize
Don't look! It's private!
bakma, bu özel diyor. Bir dakika.
You're going to do a terrible mistake.
Hayır, Eren yazacağım ben ama Eren yazamıyorum ki. O zaman ben de adıma yakın Eren yazarım. Olmadı. Tamam o zaman hadi game yazalım hadi. Derize. Aha! Çıkardım mı seni ortaya? Derize gom. Yok. Derize G, G mi? Olmadı. Derize C cırm. O da olmadı. Derize cikrim. Ciddikirim. Ciddim. Hadi hadi tamam.
No, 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 no!
No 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 no. Bütün bütün her şeyin ortaya... Aa, Pikmon. Dur.
Get out of here! Don't play, it's forbidden. If you play, they will come.
Oynama, yasak diyor.
I don't want them to come. They can kill me, you know.
Bu oyunu da hiç de beceremem, bir de çok yakına başladı. Neydi bunun adı ya?
Please.
Hii.
Stop hitting the bricks!
Biriklere vurmayı... Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be? Manyak problemli. Oyun ele geçirilmiş.
I must find a way to stop you.
Seni durdurmanın...
Oh, I've got an idea.
Seni durdurmanın bir yolu... Oh, topumu patlattı.
It will be harder now without the ball.
Zibidi. O zaman ben de kendime top bulurum. Al top.
But No more funny. Leave now, please.
Leave now. Gitmem. Manyak.
I, I don't feel well.
Mahalledeki teyzeler gibi bahçesinde topum kaçmış gibi geldi, benim topumu patlattı.
I'm going to be sick.
Hast. Oo.
Oh no. They're here.
Oğlum. Aha geldiler diyor.
Glitches!
Glitches. Allah, hatalar.
Glitches everywhere.
Hatalar her yerde. Sen hatayı ben durdurmanı söylemiştim.
I told you to stop! You must find a way to get rid of them. Oh, this is a disaster. Now, how can I become a sales success with all that glitches?
Onlardan kurtulmanın bir yolunu bulmamız lazım diyor. Bu hatalarla nasıl satabilirim dedi kendime.
Oh, think, think, think.
Düşün düşün düşün.
What the developer will implement will sell a bugged creation? I see three possible things.
Bug'lı bir oyuna ne yapabilirim diyor.
Gorgeous armed hero girls, or ton of zombies and blood, of course, or uh, goat.
<laughs> Bir armorlı kızlar ya da zombiler eklesem satar bu oyun diyor. Ya da ya da keçi Goat Simulator'a gönderme yapmış.
I don't know how, but try to find one of these three things.
There is a Oh!
Perhaps the letters can help us. Again.
Letters can help us. Ne yapacağım?
Sexy girls and zombies, okay. It's attractive, in a way.
Sexy girls and zombies.
But goats?
Goats. Goats yazabiliyor mu?
I will never understand how a goat can attract users. It's probably a voodoo thing or something.
Aha.
Or it's related to the letters G, O, A, and T.
Aha. İpu İpucu verdi bana.
I don't know.
Oyuna şu an keçi ekledim.
A goat! Obviously, the cage is locked. You must find the key.
Burada burada ki.
Look, the key!
Ah, ver ver anahtarımı ver.
That flying squirrel took it. You must get it back.
Uçan.
Find a ladder or something to go up. Something you can climb. That reminds me of my childhood. I used to climb a huge tree in the garden to get back my kite.
Tırmanacak bir şey bul dedi. Şimdi hemen
Yes, I had a childhood. And a tree.
ağaç yaptım. Yapamadım. A yapmışım. T yapmışım. Bana ipucu da veriyor. Aha.
Well, this is a small tree. If only it was bigger.
This is small tree. Daha büyük olsaydı ki al. O zaman kupayı al, belki büyürsün. Önünü kapattım. Ne yazmam gerekiyor şimdi?
How can you bring water to that tree?
What can bring water? Buna ne su getirebilir? Bu kupa. Keçi. Ki aha. Aldım. Verdim suyu da. Allah'ım kendimi gülüver gibi hissediyorum. Bir daha mı su istiyorsun? Bir daha istiyormuş. Hadi bir daha. Bir el daha su getiriyoruz. Allah'ım indim dereye taş bulamadım. İbrahim Tatlıses'e döndüm vallahi.
Pislik seni. Ver, anahtarımı verir misin? O zaman al senin kafana bu. Neden ver? Ağacı mı keseyim? Aha şurada bir şey buldum. Vallahi bindi dalı mı kesiyorum? Ne yapıyorum? A, ceviz. Ceviz veriyorum. Ceviz karşılığında. Kır diyor bir de bana. Kırayım hemen. Nasıl kıracağımız çok basit. Piu. Kırdım. Kırdım ama ezilmedi. Ah. Ver anahtarımı. Anahtarımı ver. Zibidi. Hadi keçiye gidebiliriz artık.
You've got the key. Now free the goat to transform that glitchy program into a commercial hit.
E- evet. Şimdi bırak.
Save the goat. Save the world. No! The goat was a lie!
Hayır. Keçi bir yalandı diyor.
A lie!
Ela yalan.
It's getting worse.
Daha kötü oluyor.
More glitches.
İyice bozduk oyunu. Daha fazla hata.
I'm drowning.
Boğuluyorum boğuluyorum dedi. Demek oyunun başındaki M sesi ondanmış.
I'm...
Eli.
I'm not dead.
Ölü değilim.
I'm alive.
Aha yaşasın.
I was wrong. It was a bad idea.
Yanılmıştım. Bu kötü bir fikirdi.
Everything disappeared, except me.
Her şey kayboldu. Benim dışımda.
I'm so sorry.
Çok üzgünüm.
I put you in danger. It's all my fault.
Seni tehlikeye soktum. Hepsi benim hatam.
Please, will you forgive me?
Beni affedebilecek misin? Vallahi bilmiyorum. Baba şimdi duygusal müzik bak. Binler izliyor. Şimdi herkesin önünde bana bunu sorarsan ben seni A- affedemem.
Oh, really?
İyi, tabii canım.
What a great news!
Ne güzel haber.
Maybe we can be friends?
Arkadaş mı? O kadar delirmedim daha.
No, no, that's not a good idea.
O kadar delirmedim daha.
We will get bored quickly together.
Birbirimizden çok çabuk sıkılırız diyor da.
Why?
Neden?
Because, as I said,
Çünkü söylediğim gibi.
there is no game!
No game. Yuhuu! Bir, a, çıkabilir miyim? Güvenmiyorum sana. Şimdi çıkıp gidip bir oyun oynayabilirsin dedi. Çünkü bu oyun bir oyun değildi. Star Wars'a da gönderme yapmış. Cidden bitti mi? İna cidden inanmıyorum ben buna. Bak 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 bak. Yeter. Herhalde bitti ki. Bitmiş olsa gerek. Kapatıyorum. İnşallah sonunda bir şey kaçırmamışımdır. Çok eğlendim ben. Çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu kadar. Ben hazır müziğin gazıyla hemen gidiyorum. Bir yerleri patlatacağım sanırım. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. Woo!